Tıbbiye'de Sivas Kongresi'ne delege gönderme çalışmaları 1919 yılında başladı. Temsilci olarak Yusuf ve Hikmet Beyler seçilmişti. Maddi imkansızlıklardan dolayı sadece Hikmet Bey kongreye katılabildi. Sivas Kongresi'nde manda ve himaye ile ilgili çok ciddi tartışmalar yaşandı. Tartışmaların kızıştığı bir toplantıda Tıbbiyeli Hikmet, tüm tıbbiyelilerin bağımsızlıkla ilgili fikirlerini bir alev gibi ileriye atılarak Mustafa Kemal Paşa'ya iletti. Paşam, murahhası bulunduğum tıbbiyeliler beni buraya istiklal davamızı başarma yolundaki mesaiye katılmak üzere gönderdiler. Mandayı kabul edemem. Eğer kabul edecek olanlar varsa, bunlar her kim olursa olsunlar şiddetle red ve takbih ederiz. Farz-ı mahal, manda fikrini siz kabul ederseniz, sizi de reddeder, Mustafa Kemal'i vatan kurtarıcısı değil, vatan batırıcısı olarak adlandırır ve telyin ederiz.